Merhaba arkadaşlar, Buket ile Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyenlerimin adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız bize neler söyleyecekmiş. Hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Öncelikle e, Instagram hesabımda teknik bir durum söz konusu. E, hani durumu şu an yetkililere bildirdim. İlgileniyorlar. İnşallah en kısa zamanda oradan da görüşmek üzere. Ee, ve o kadar hoş güzel yorumlar yapıyorsunuz ki takip eden, dinleyen, destekleyen herkese çok teşekkür etmek istiyorum ben. Arkadaşlar ben fincanımı kapatırken Rabbim herkesin gönlünün ekmeğini yedirsin derim. Ee, bunu da izleyen herkes için geçerlidir diye niyetleniyorum. Bilginiz olsun. Kanalımı desteklemek için abone olabilirsiniz. Ee, ve oradaki zile basıp tamamını işaretlediğiniz zaman içerisinde gün içerisindeki tüm videolarımdan haberdar olacaksınız. Ben pozitif olan tüm enerjimi yönlendirerek fincanımı da açıyorum. Bakalım bize bugün mesajı neymiş falımızın? Neler bizi bekliyor olabilirmiş? Bunların öngörüsünü yapalım. Şimdi arkadaşlar fincanı şöyle göstereyim öncelikle size. Evet, güzel aydınlanmalarımızın olduğunu görüyorum. Parçalanmış adeta ama ve lakin bunların bir kısmında mal gibi duruyor. Bakalım nelermiş. Şimdi şuradaki ikilemeniz çok net karşınızda duruyor. Şöyle göstereyim bir. S harfindeki bir insan, ay karşınıza inanılmaz küçülmüş. Bir beş rakamı duruyor yanında. Beşinci ayınız ya da bundan beş ay öncesi de olabilir. Çünkü bir önce hali söz konusu. Şimdi e, bu arada bu tam şuraya mı tekabül ediyor? Evet arkadaşlar, burası aslında tam ayna kısmınızdaymış. Oraya sonra tekrardan değineceğim. Şimdi burada karşılıklı bir konuşmanızın olduğunu, bir insanın çok çıkıntı yaptığını görüyorum. Hemen altında da üç rakamı var. Bu önünüzdeki geçmiş olduğunuz üç ay diyebiliriz. Yani Aralık, Kasım, e, e, Ekim, Eylül sonları. Biri çok ciddi anlamda bir çıkıntılık yapıyor size karşı. Sizin ne oluyor dermiş gibi baktığınızı görüyorum orada. Yani e, dün daha ne derler ona? Belki sizden küçüktür, kardeşinizdir ya da oğlunuz, evladınız, işte kızınızdır. Sizden yaşça küçük, sizin ellerinizden eğitilmiş ve çıkan ama şimdi dayılanan bir insan görüyorum. Yani daha dün e, ne derler ona? E, daha dünkü çocuk diyebileceğiniz bir durum yani o. Şimdi bir kere e, Kararlı bir baş çıkmış burada her şeyden önce. Bir konuda ciddi karar vermişsiniz. E, bunun için bazı hayalleriniz var. E, hayallere ulaşmak için çekilen çile kutsaldırı e, bağladığınızı görüyorum. Çünkü çok net bir şekilde istikrarlı devam edişiniz var. Şimdi şurada çok arkanıza bir insanı sırtlanmışsınız adeta. Ya bir insanın yükünü e, almışsınız arkadaşlar. Yük sizde, top sizde gibi görünüyor. Şimdi burada bir para mal durumunun olduğunu, bunun da iki insan olarak paylaşılacak olduğunu görüyorum. Ama sonuç yani şey oluyor, biraz kavga kıyamettir falan gibiden ziyade bir anlaşma var. Bir es hali var sonrasında, bir sakinlik e, hakim. E, Niğde'nin neyse bir at nalı hali var. Çok net, temiz, tertemiz bir sürece giriyorsunuz. Yüreğinizi ciddi anlamda ikiye bölmüşsünüz. Gelecekte gelecek olan, e, var olduğunu bildiğiniz mallardan para beklentiniz var ve çok net bir şekilde geliyorlar arkadaşlar bunlar. Yani sizin rızkınız bu ara e, çok çok açık, aydınlıkta diyebileceğim bir durumda. Aklınızda iki insan var. En çok ona yardım etmek ya da onlardan destek almak gibi iki insan. İyi ki var dediğiniz. Şimdi koca bir paranın önünde duruyorsunuz. U harfi olabilir bu, V harfi de olabilir. Yani şöyle karşıdan o bayağı önce bir büyük parçası sonra ard arda geliyor ama. Ya bir paranın, bir malın üstüne çıktığınızı görüyorum burada adeta. Yani başınızda, aklınızda bir insan var. Paranın üzerine çıkmışsınız. Bununla alakalı hani biri için lazım gibi, iş için lazım, senin için lazım. Ameliyat olacaksınızdır. Aslında ameliyat para için, ameliyatın parası için lazım. Ya bir şeyden ötürü lazım dediğiniz, artık gelse de onu da yapsam dediğiniz bir beklentiniz var. Kalbinizi görüyorum tertemiz. Çok inanılmaz kısmetli bir fal arkadaşlar bu. Yani özellikle dün geçen günlerimize göre şu son iki üç tur bayağı kasvetli ve nazarlı fallar baktım. Çünkü hala etkisinde oldum hatta o nazarlı falın. Dolayısıyla şu an böyle çok net, ay bu arada zeytin gibi gözleri olan ten renkli bir insan. Sinsi diyemem. Çok aydınlıkta sizi izliyor. Çok güzel yüzle bakmış size. Adınıza sevinen bir insan var. Bir dostunuz var diyebilirim. Arkadaşlar Ocak ayında gelecek olan haber var. Ocağın on beşi sonrasında gelen ard arda dizilmiş kısmetli döneminiz var. Paranız ya da bir malınızı kendi üzerinize almanız çıkmış adeta.
Bayağı kısmetli bir fal ya maşallah dediğim. Ya şurada koca bir güçleniş var bir kere. Hayallerinizin olduğunu görüyorum. Arkadaşlar ne işe kalkışıyorsunuz bilemedim. Şuradaki mutluluk, bol para, oh dediğim şeyden hafif hafif böyle bir kaygı, kargaşa, iç sıkıntısı, bir vesvese. Paramı doğru yere mi yatırdım? Paramdaki yatırdığım yerden mi eminim? Dilekleriniz gerçi tertemiz devam ediyor. Tam aynı kısmınızda az önce ilk sanki gördüğüm şey oymuş gibi yorumladığıma gelmek istiyorum. Şurada gördüğüm özellikle. Arkadaşlar çok net söyleyeyim. Bir ikilem içerisindesiniz. Karşınızdaki insanı gözünüzde çok küçültmüşsünüz. Patronunuzdur arkadaşlar. Ortağınızdır. Sevgilinizdir, eşinizdir bilemem. Para bolluğu yaşayacaksınız diyor bu fal size. Beklediğiniz işten tazminatınızı alırsınız, mirasınızı alırsınız, zammınızı alırsınız. Yani alırsınız da alırsınız. Yıllardır var olanı bildiğiniz bir köyde ağaçtır o belki miras diye. O ağaçtan payınızı alırsınız. Gerçekten çok bereketlisiniz. Şimdi bu bereket sonrasında ya şurada gördüğüm bir iş düşünme hali var. Bu iş düşünme halinden yani çok net bir şekilde bu iş mi, parayı mı yatırdığınız yer, e, hani belki de bankayı mı yatırsam diyorsunuz, ev mi alsam, araba mı alsam bilemedim ama hayallerinize kavuştuğunuzu görüyorum. Ortalama bir beş ay sonranız arkadaşlar, yani çok net. Nisan ayı olur, Mayıs ayı olur. E, ya Mart sonu olur, Samsun'un S'si harfi ve beş rakamı Mayıs sonu olduğu içindir diye düşünüyorum ama Ee, çok gözünüze düşecek ya. Gözünüzden inanılmaz küçülmüş. Sen bu muydun ya dediğinizi görüyorum. O yüzden belki bir ortaklık varsa belki bir ortaklık bitirme düşünceniz olabilir. Bir evlilik varsa eşinizi gözünüzden küçülttüğünüz bir döneminiz olabilir. Ya da işte partneriniz varsa sevgiliniz, arkadaşınız, bilemiyorum arkadaşlar. Yelpaze çok geniş. Orada çünkü S harfinde bir insanı umduğunuz gibi olmadığını, yani çok yakın dostum demişsinizdir siz o insana. O insan sizin paranızla alakalı bir çıkar gözetmiştir. Siz de onun bu özelliğini fark edeceksiniz anladığım kadarıyla. Çünkü diyor ki inanamıyorum sen nasıl bir insansın ve ben senin nasıl önce bu yüzünü görmedim dermişçesine biraz hayal kırıklığınızın uyarısını yapmakta. Ee, öncelikle ben şimdi tabak kısmında önümüzdeki beş ay sonrasının beş ayının yani ya da işte beş ay sonrasından sonraki süreci bize mesajlar verir. Yani çok daha on yıl sonrasını, yirmi yıl sonrasını görebilecek bir fal bakımı mümkün olmuyor tabii ki de herkesin bildiği gibi.
Şimdi sağ tarafta gördüğüm bir insan var ama çok ciddi ayağınıza artık kapanıyor arkadaşlar. Bir insan hatasını anlıyor. İş tarafından belki az önceki gördüğüm pişman e, küçülttüğünüz kişidir. Çünkü ayağınıza kapanan U harfi de var burada. Bir S harfi yine görüyorum. iki üç kişi sizin hayatınızda işinizin sebebiyle ayaklarınızın hizasında. Yani bunu şöyle yorumluyorum. İnsanların hatalarını, en yardıma ihtiyaç olduğunuz zamanlardaki size sırt çevirişlerini kendi çıkarları gereğince işlerinden dolayı yardım isteyecekler ve adeta ben yaptım, daha doğrusu ben sana yardım etmeyerek eşeklik ettim, sen beni affet. Tabiri caizse gördüğüm şeklin açılımı bu. Şimdi önünüzün çok aydınlık olduğunu söyleyebilirim. Aile içerisindeki bir kargaşa söz konusu. Şimdi bu kargaşa, bir ailenin büyüğü var. İki kişi de bu ailenin büyüğüne hani sebat ediyor, itaat ediyor ya da saygı duyuyor. Ortak kapı yani orada bir çok şey görmüyorum. Ayrışılmış bir durum görmüyorum. Kaşları çok kalın. Hatta kafasının ortası kel kalan, yanlarda saçları olan, böyle pos bıyıklı ya da top sakallı, sakallı bıyıklı bir erkek var hanenin içerisinde gördüğüm. Şimdi o insan biraz e, mutsuz olanlardan dolayı mutsuz. A harfi baskın, e, sekiz rakamı baskın. Ağustos ayı gibi ailenin içerisinde bazı yaşanan durumların aslında e, biraz sizin karışacak olduğunuzu, canınızı buna sıkacak olduğunuzu ya da ama bir şeyleri siz böyle bir çekirdek aile değil bu. Geniş aile kapsamlı bazı olaylar var. Bu bahsettiğim silüetteki bir erkeğin de mutsuz olduğunu ama bu erkeği ciddi anlamda etkileyen iki kadın var. İki kadın tarafından ne diyelim ona? Etkileniyor diyelim. Birileri onu doldurabiliyor. Bu beyin kendi fikri değil de yanında başın etini, beynini yiyen bir kadın, dış taraftan da dahil olmaya çalışan ikinci bir kişi olarak gördüğüm iki kişi tarafından yönlendiriliyor diyor bu fal. Yani elini kolunu açmış bir yerde bir noktada dans ettiğinizi görüyorum. Ailevi olaylar evet biraz karışacak gibi ama sonrasında çok ciddi anlamda bir feraha, refaha erme, yani istediğiniz gibi gitmesi gibi bazı durumlar yaşanabilir. M harfi ve A harfinin Mahmut, bilemedim şimdi, hakim bu kalabalığın içerisinde.
S M A. Sam. Samet. Bilemedim. Şimdi arkadaşlar, e, aşk tarafında ise bir insan sizin ayağınıza tutmuş bırakmıyor. Yani siz bir gözünüzde küçülttüğünüz partnerinizse eğer, siz boşanma davası değil böyle devletlerce, dünyaca bir şeyler dahi yapsanız bu insan sizin ayağınıza yapışmış bırakmaz. Öyle kolay kolay gözünüzde küçülttü hadi bakalım boşanıyorsunuz diyemiyorum. Ayın on beşi çıkmış burada. A harfi hakim. on beşinde e, sizin biriyle konuşmanızı görüyorum. Tabii bu Mayıs on beş olur, Haziran on beş olur arkadaşlar. on beşli bir rakamda birileriyle karşılıklı konuştuğunuzu ve belki kurtulmak adına, belki ne yapabileceğim, yani sonuçta kestirip atabileceğiniz bir birliktelik de görünmüyor açıkçası. Evliyseniz köklüdür ya da köklü uzunca yıllardır var olan bir ilişkidir. Öyle bir kalemle silinecek bir ilişki oluyor, görüyorum desem yalan söylemiş olurum. O yüzden biriyle konuşmanız var. Ama sizin adınıza ayın on beşi hakikaten belirleyici rakam. Yani orada olumlu ya da olumsuz karara vardırır bir konuşma haliniz var. Sonrasını tabii ki de göremiyorum ama bu insan da sizin hayatınızda yaptığı hata, küçültme sebebi her ne ise farkında ve e, en kötüsünü dahi yaşattığı ise bile çok kolay kolay hadi beni boşa, tamam ayrılalım diyebilecek biri değil yani. Öyle çabuk kolay kurtulamayacaksınız. Sadece falınızda gördüğüm şu var. Bu aile büyüğü, hanedeki karışıkla alakalı, karışıklıkla alakalı iki kişiyle beraber ortak hemfikir olduğu bir durum. Üçüncü kişiyi net görüyorum. Dördüncü kişi pek bir dışarıda, yani uzaktır, yurt dışındadır. Daha olaylara siz anlaşın ben uyarım diye bakıyordur. Yumuşatıcı bir etkisi vardır belki. O yüzden dördüncü kişiyi pek bir dışarıda görüyorum ama zincirde dördüncü kişi de var. Ama dediğim gibi sizin aile büyüğünüz o bütün kardeşleri ya da oradaki bütün o zinciri toplayan kişi olarak görünmüş. Ve aydınlık da görüyorum arkadaşlar. Hani sıkılacak mısınız? Özellikle ailevi meseleler sizi biraz sıkabilir ama oyun ve efeler gibi dans edişinizde baz alırsak hayal ettiğiniz e, gibi olumlu sonuçlanır. Korktuğunuz kadar da olumsuzluklar yoktur diyebilirim. Benim görebildiklerim böyleydi arkadaşlar. Öncelikle dinlediğiniz için çok teşekkür etmek istiyorum her birinize. Ee, kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz arkadaşlar. Zile basıp tamamını işaretleyebilirsiniz. Gün içerisindeki videolarımdan haberdar oluyor olacaksınız. Instagram hesabımda teknik bir e, sıkıntı var. E, umarım en kısa süreçte e, çözeceğiz diye umuyorum. Oradan tekrar yani iletişim sağlayabiliriz tekrardan.
Ee, inşallah. Arkadaşlar ben e, falımın sonrasında kendime dair, kendi düşüncelerime dair dokunuşlar e, yapıyorum videomda. Çünkü sizlerle iletişim kurabildiğim tek mecra burası. E, ve de beni anladığınızı biliyorum. Ve benim anlaşıldığımı bilmek beni mutlu ediyor ki sizden aldığım enerjiyle de yoluma devam ediyorum. Ben sadece videomun, her videomun sonunda böylesi iyi niyetler barındırmak istiyorum. Çünkü aslında benim için önemli olan pozitif enerji. Yani bizim burada çok güzel bir pozitif enerji zinciri kurduğumuza inanıyorum. Alınan, yani yaptığınız o yorumlar, aldığım o enerjiyi size tarif edemem buradan. Gerçekten beni çok mutlu ediyorsunuz. O yüzden iyi ki varsınız. İyi ki sizin gibi yüreğe sahip insanlar tarafından takdiri görüyorum ki bu pozitif enerjiyi tekrardan birbirimize verebiliyoruz. Bu da benim için çok kıymetli gerçekten. E, tüm eleştirilere, önerilerinize açık olduğumu biliyorsunuz. Benim için üslup önemli. Yani o e, hani artık takılmıyorum ya da gelen üslupları mutlaka burada da dile getiriyorum, bunu biliyorsunuz. Ee, hani olumsuz, negatif olan her şeyi bertaraf etme taraftarıyım. Buna beddua da dahil. Ee, dolayısıyla e, bedduadan ziyade Rabbim herkesin gönlünün ekmeğini yedirsin demek benim için çok daha makbul bir duadır. Çünkü içeriği kesinlikle olumludur. Olumsuz var olan bir yüreğiniz size sadece olumsuzluklar yaşatır. Bunun altında bu yatıyor. E, beddua da bunlardan biri. Yani o olumsuzluk senin dilinden çıkarsa sana aslında geri döner. Böylesi bir e, negatif enerjiden ziyade pozitif, özellikle şu dönemlerde ihtiyacımız olduğumuz yani tek e, şey herhalde. E, mutsuzuz, kaygılıyız, yorulduk artık, sevdiklerimizin sınandığı canlar var. Yani hepimizin canları da sınanıyor. Hani insan artık bana ne olursa olsun benden dolayı bir başka sevdiğimi olmasını bile düşünebiliyor artık. O hale geldiğimiz için özellikle böyle bir cümle kurdum. Yanlış anlaşılmak istemem. Ee, o yüzden ne kadar önemliymiş sağlığımız ve aslında ne kadar özgürmüşüz. En sıkıldığımız gün bile ne kadar özgürken sıkılıp meğer şımarabiliyormuşuz yani. Biz kendimize bu hakkı tanıyormuşuz meğer. Şimdi mecburi eve haldeyiz ve sıkılsak da patlasak da hiçbir şey gelmiyor elimizden. İnsanoğlunun da şu an böyle çözümsüz kaldığı bir nokta yorucu arkadaşlar. O yüzden ben kanalımda beni izleyenlerde ve videomun sonlarında sadece pozitiflik barındıralım istiyorum. Hep beraber birbirimize <laughs> enerjimizi gönderelim ve Rabbim sağlığımızla sınamasın bizi ve sevdiklerimizi diyorum. Allah da gönlümüzün ekmeğini versin bizlere arkadaşlar. Çok adil, hakkaniyetli bir hayatımız olacak o zaman. Buna çok gönülden inanıyorum ben. Benim için çok kıymetli insanlarsınız. O yüzden Rabbim e, hepimizin gönlünün ekmeğini versin. Yani ben o fincanları kapatırken de artık hani bir insanın başka bir insana ettiği dua makbuldür misali. Ben böyle bir zincir oluşturduğumu düşünüyorum ya. Bu enerji bana iyi geliyor. Size de iyi gelsin inşallah. Bütün pozitif enerjimi gönderdim. O yüreğinize dokunur inşallah diyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Başta sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.